Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Korkmaz. Ee, iki boyutlu çizim örneklerimize devam ediyoruz. Ekranda gördüğümüz e, şekli çizeceğiz bu derste. Güzel bir şekil, e, zor sayılabilecek bir şekil. E, birçok ilişkilendirme var, birçok komut kullanılmış. E, bu çizime başlayalım şimdi. Öncelikle çizime başlamadan önce e, nereden başlayacağımı, hangi noktadan çizime başlayacağımı belirlemek istiyorum. Bana e, en çok referans noktası olarak alınmış olan şu iç içe geçmiş iki dairenin merkezi çok mantıklı bir başlama noktası olarak geliyor. Çünkü bakın dikkat edin, çok fazla ölçü verilmiş. altmış, otuz beş, kırk dört, kırk derece, on dokuz, kırk sekiz, bakın çok fazla ölçü verilmiş bu merkezden. O yüzden ben bu merkezi kendime başlangıç noktası olarak belirlemek istiyorum. Siz başka bir noktadan başlayabilirsiniz. Ee, çok fazla önemi yok ama çizimin yap, çizim yapmanızı biraz zorlaştırırsınız. Ee, doğru noktayı seçmek başlangıç noktası olarak çok önemli arkadaşlar. Ben bu noktayı tercih ediyorum. Şimdi SolidWorks'e gidiyorum. Yeni bir parça açıyorum. Bir düzlem alıyorum karşıma. Ardından merkez çizgisini seçiyorum. Öncelikle bakın şu merkez çizgilerini çizeceğim. Başlangıç noktamı orijine denk getiriyorum. Bu da çizimimi kolaylaştıran diğer faktörlerden birisi. Özellikle katılamada, e, işimi çok kolaylaştırıyor. Düzlemler tam orijinden geçtiği için. Evet, merkez çizgilerimi çizdim. Bakın tam kesişim noktasına da işte o iç içe geçmiş iki daireye oturtuyorum. Dıştakinin yarıçapı kırk dört verilmiş. İçtekinin yarıçapı da otuz. İç içe geçmiş iki dairemi çizdim. Ardından e, bu yine bu merkeze bağlı olan, bakın burada yarıçapı verilmiş, açısı verilmiş. Bu merkeze bağlı olan şu soğutulmuş, şu e, iç içe geçmiş iki yuvayı çizmek istiyorum arkadaşlar. Çizimime dönüyorum ve şöyle bir merkez çizgisi atıyorum bakın. Şöyle rastgele bir merkez çizgisi atıyorum. Bu merkez çizgisi şu çizgi olarak alacağım arkadaşlar. Ve şu iki merkez çizgisi arasını da kırk derece olarak vermiş şekilde.
Ardından slotumu çizmek için şurada gördüğümüz, e, merkez noktası ile yay kullanarak yuva veya üç nokta ile yay kullanarak yuvayı seçip, e, çizebiliriz. Ben merkez noktası ile yay kullanarak yuvayı tercih ediyorum. Çünkü neden? Merkez noktam belli ve referans alacağım iki nokta da belli. O yüzden merkez noktası ile yay kullanarak yuvayı tercih ediyorum. Merkez noktasını belirliyorum. Birinci noktam, ikinci noktam diyorum. Slotumu açıyorum ve daha sonra da ölçümlendireceğim. Bakın şuradan şuraya olan uzaklığı altmış vermiş. Şurada gördüğünüz ölçü. Daha sonra slotumun, içteki slotumun ölçüsünü yirmi iki vermiş. Şura ve şura arası uzaklığı yirmi iki vermiş. kırk dereceyi de verdik. yirmi ikiyi de verdik. altmışı da verdik. Slotumda verilmeyen, e, ölçü kaldı mı diye bakıyorum. Kalmadı. Şimdi dışarıdaki slotu çizebilirim. Bakın dışarıdaki slotunda yarı çapı yirmi iki. Bakın buradakinin çapı yirmi iki verilmişti. Buradakinin ise yarı çapı yirmi iki verildi. Yani çapı kaç oluyor? kırk dört oluyor. Çapı kırk dört demek bunun iki katı demek. Şimdi ben yeni bir slot çizebilirim şu, e, komutla tekrardan. Ama bir de objeleri öteleme komutunu görmek açısından objeleri ötelemeye tıklıyorum. Çoğalt, yani ötelemek istediğim, e, objenin, e, elemanlarından birine tıklıyorum ve bana bir ön izleme gösteriyor. Şimdi bunun ne kadar öteleyeceğim önemli. Şimdi yirmi iki burada bana, e, iç slotun çapı olarak verilmişti. Ben dıştakinin çapının kırk dört olduğunu biliyorum. kırk dörtten yirmi ikiyi çıkarırsam geriye yirmi iki kalır. Yani, e, slotun, içteki slotun bu tarafına on bir, bu tarafına on bir kalmış olacak. Ve toplamda kırk dört yapacak. O yüzden bunu on bir verip Enter'a basıyorum. Ve onayladığım zaman bakın şu arası on bir, şu arası da on bir, yani toplamda kırk dördü elde ediyorum. Hatta gelip şuna tıklarsam bakın bana verilen çap yirmi ikiyi bulmuş oldum. Veya şu noktalara tıklarsam işte kırk dördü elde etmiş olurum. Devam ediyorum çizimime. Ardından bakın şu yukarıdaki daireyi çizeceğim. Keyfi bir yere çizeceğim. İç içe geçmiş yine iki daire. Bakın bir yeri yakalamadan iç içe geçmiş iki tane daire çiziyorum. Akıllı ölçümlendirmeye giriyorum.
Dıştakinin çapı kırk verilmiş, içtekinin de on dokuz verilmiş. Ee, birkaç milim toleranslı göstermiş. Bu gösterim o anlama geliyor. Ee, on dokuz milim vermiş içteki daireyi. on dokuza kırk yapacağım ölçülerini. İçteki daire on dokuz, dıştaki daire kırk. Ve ardından bu dairenin merkez noktasını bulmaya çalışacağım. Bakın şurayı bu eksenden kırk sekiz uzaklıkta vermiş. Şurası kırk sekiz. Şuradan uzaklığı da on dokuz vermiş. Şu dikey eksenden uzaklığını da on dokuz alacağız. on dokuz. İşte bu dairenin de yarıçapını, pardon merkezini belirlemiş oldum. Şimdi şuradaki gördüğünüz R on altılık, e, teğeti çizmek istiyorum. Şimdi teğet yayı çizmek istiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Şöyle merkez noktası ile yayı seçiyordum. Rastgele bir merkez belirliyordum bir yeri yakalamadan. Teğet yapacağım objeleri seçiyordum. Yarı çapını veriyordum. Bunu önceki derslerimizde göstermiştim. on altı verilmiş şurası. Şimdi bakın teğet değil, teğetlik ilişkilerini vermem gerekiyor. Tıklıyorum. Kontrole basılı tutuyorum. Teğet yapacağım daireye tıklıyorum. Teğet diyorum. Bakın burada teğet oldu. Tekrardan tıklıyorum. Slotuma tıklıyorum. Kontrole basılı tutup teğet diyorum. Bakın burası da teğet oldu. İşte o teğetliği de burada çizmiş oldum. Ardından bakın şu iç içe geçmiş iki slotumu da çizeyim. Bu sefer düz yuva çizeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi dümdüz bir yuva arkadaşlar. O yüzden düz yuvaya tıklıyorum. Şöyle rastgele bakın birinci noktasını belirledim. İkinci noktasını belirliyorum. Açıyorum. Rastgele çizdim. Henüz ölçü vermedim. Ve iç içe geçmiş iki tane slot var. O yüzden ben de iç içe geçmiş iki slot çiziyorum. Aynı merkezli bakın. Aynı noktaları yakalayarak çiziyorum. İçtekinin çapını yirmi iki vermiş. Dıştakini, dıştakinin de yarı çapını yirmi iki vermiş. Yine aynı şekilde buradaki gibi ölçüler. Yine bunu da ötelemeyle yapabilirdim. Ee, ama iki slotu da çizdim. O yüzden yarı çapını direkt yirmi iki vereyim. Dönüyorum. Bakın slotun merkezleri arasını yirmi beş vermiş.
yirmi beş alıyorum. Daha sonra bakın şu merkezle şu merkez arasını yüz kırk sekiz vermiş arkadaşlar. Şurasıyla şurası arasını yüz kırk sekiz alıyorum. Bu slotumu da çizdim. Gördüğünüz gibi bu da tam tanımlı oldu. Bütün şeklim siyah. Geliyorum. Şimdi son kalan, e, teğetlendirmeleri yapalım. Bak, bakın şurada R kırk dörtlük bir teğet var. E, onu bu sefer şöyle merkez noktasıyla yayla değil de mesela normal daireyle çizip, e, göstermiş olalım. Bunları göstermiştik ama bir tekrar yapmış olalım. Bakın bir yeri yakalamadan şöyle rastgele bir daire çiziyorum. Yarıçapını kırk dört vermiş. Çapı o zaman seksen sekiz olur. Onayladım. Daireme tıkladım. Kontrole basılı tuttum. Buradaki daireye tıkladım. Teğet dedim. Tekrar daireye tıkladım. Şuraya teğet bakın arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. O yüzden orayı seçtim. Teğet dedim ve oraya da teğet oldum. Daha sonra objeleri budayla şu dışarıda kalan şurayı budayabilirim arkadaşlar. Dairemin üst kısmı bitti sayılır. Alt kısma geçiyorum. Bakın alt kısımda şu teğetlendirmeleri çizmeden önce şurada R kırk beşlik şöyle bir daire var bakın arkadaşlar. İşte onu çizeceğim. Tıklıyorum. Bir daire komutunu elime alıyorum. Şöyle R otuz beş yani, e, çapı yetmiş olan bir daire çizdim. Ardından bakın şuradaki, e, teğetlendirmeyi yapacağım. R on altılık bir daire çiziyorum rastgele. Akıllı ölçümlendirmeyle R on altı ise fi otuz iki olur. Onaylıyorum. Tıklıyorum. Kontrole basılı tutuyorum. Bakın şuna teğet olacak. Ve tekrardan tıklıyorum. Kontrole basılı tutup şuna tıklıyorum. Teğet diyorum. İşte o teğeti de çizdim. Objeleri budaya giriyorum. Şurayı buduyorum. İşte buradaki teğetliği de verdik. Son olarak bu şuradaki teğetliği de verince, yani şuradaki teğetliği de verince, e, kalan yerlerimi budayıp şeklimi bitireceğim. Bakın şurada şu daireye teğet, buradaysa şuraya otuz beşlik te-, daireye teğet bir çizgim var arkadaşlar.
Çizgiyi seçiyorum. Şurada bakın rastgele bir nokta yakalıyorum bu dairede. Kendisi zaten bakın teğet alıyor otomatik. Ardından şu R yetmişlik daireye geldiğim an bakın kendisi otomatik olarak yakalıyor ve mouse'umun sağ alt köşesinde artık bu daireye teğetsin diye bir işaret çıkıyor. Çizgi ve dairelerden oluşmuş. Tıklıyorum o bulduğu noktaya ve zaten bu otomatik olarak burada birbirine teğet olmuş oluyor. Şimdi objelere budaya geliyorum ve şu dairenin işime yaramayan kısımlarını şöyle buduyorum arkadaşlar. Hepsini budadığımıza emin olduktan sonra şöyle bir bakıyorum. Eksik kalan çizmediğim bir yer yok sanırım. Evet. Onaylayıp şöyle çıkarsam daha güzel görünecek arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bu çizimi şöyle elde etmiş oldum. Bu alıştırmamız da bu kadardı. Ee, yeni bir alıştırmada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.